İstanbul Şubeleri Basın Açıklaması. Kıymetli üyelerimiz, değerli eğitim çalışanları ve basınımızın güzide temsilcileri. Eğitim Bir Sen İstanbul Şubeleri olarak eğitim öğretimin önemli sorunlarına dikkat çekmek, çözüm önerilerimizi ortaya koymak ve üyelerimizin sesi olmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Birkaç başlıktan oluşan basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Motorlu taşıt sürücüleri sınavı. Kıymetli Hazirun, dile getirmek istediğimiz birinci konumuz MTSK sınavıdır. Sabah 7.20'de başlayan MTSK sınav görevi mesaisi akşam 17.30'a kadar yüksek risk altında gerçekleşmektedir. İstanbul'un ulaşım koşulları da dikkate alındığında 12 saate yakın süren bir sınav görevi yerine getirilmektedir. Hal böyleyken 2021 Ocak ayı itibariyle asgari ücret, memur maaşları ve diğer sınav ücretlerinde en azından enflasyon tutarında yapılan iyileştirmeler maalesef can güvenliği açısından yapılan sınavların en risklisi ve tehlikelisi olan motorlu taşıt sürücüleri sınavlarında defaatle dile getirilmesine ve ilgili makamlara iletilmesine rağmen iyileştirme yapılmamıştır. Hatta ve hatta ücret azaltılmıştır. TÜİK verilerinde dahi 2021 Ocak ayından günümüze gerçekleşen resmi enflasyon %100'ü aşmış iken 2021 yılı Ocak ayında 445 TL civarında olan komisyon ücreti 2022 yılı Ocak ayında sadece %10 civarı bir zamla geçiştirilmiştir. 2022 Eylül ayında ise bu ücret geçen yılların da altında kalmış 400 TL'ye düşürülmüştür. MTSK sınavlarında görev alan komisyon üyelerinin mağduriyetlerinin giderilmesi ve son yıllarda enflasyon karşısında neredeyse sınav günü, yol, yemek ücretlerini bile karşılayamayacak seviyelere düşen sınav ücretlerinin ivedilikle güncellenmesini istiyoruz. Gerek resmi makamlara gerek sosyal medya platformlarında tüm paydaşlara yaptığımız çağrı karşılık buluncaya ve hak edilen iyileştirme yapılıncaya kadar tüm üyelerimizi MTSK sınavlarında görev almamaya davet ediyoruz. Banka promosyonları. Sayın basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, bu yıl önemli sorunlarımızdan birisi de banka promosyon sözleşmeleri. Yüksek enflasyon özellikle son bir yılda yapılan banka promosyon sözleşmelerini değersiz hale getirmiştir. Kamu görevlilerinin zararı büyüktür. Enflasyonun neredeyse 10 katı kar yapan bankalar banka promosyon sözleşmelerini güncellemeye yanaşmamakta ve karlarına kar eklemeye devam etmektedirler. Bu zamana kadar promosyon sözleşmelerinin güncellenmesiyle alakalı vermiş olduğumuz dilekçelerin büyük çoğunluğuna red cevabı geldiği gibi verilen promosyonun çok daha fazlasını tazminat olarak talep etmektedirler. Bankaların bu vurdum duymazlığını bir yere koymak mümkün değildir. Bankalar bu tavırlarına devam ederlerse bedelini ağır bir şekilde ödeyeceklerini bilmelidirler. Bu husustaki mücadelemizden asla vazgeçmeyecek, verilen red cevaplarını sineye çekmeyeceğiz.
Hükümet de bütün bu yaşananlara seyirci kalmamalı, bankaların sömürü çarkına dur demelidir. Bankalara son çağrımız şudur. Gelin kamu çalışanlarına kulak verin ve banka promosyon sözleşmelerini günün şartlarına uygun olarak bir an önce güncelleyin. Genel İdari Hizmetler Sınıfı. Ek gösterge düzenlenmesinde onarılması gereken hususlarından biri de şeflere, teknikerlere ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda görev yapan tüm memurlara 3600 ek göstergenin verilmemesidir. Bu ayrımdan bir an önce vazgeçilmeli ve 3600 ek gösterge MEB'e bağlı tüm memurlara verilmelidir. Görev tanımları muğlak olan yardımcı hizmetler sınıfı personelinin genel idari hizmetleri sınıfına geçirilmesini istiyoruz. MEB'de, KİK'te alınan karar gereği görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavları takvime bağlanarak 2022 yılı içerisinde gerçekleştirilmelidir. Sınav takvimi bir an önce ilan edilmelidir. Bu sınav neden yapılmıyor bilmiyoruz. Önerimiz bu sınavların her yıl düzenli, belirli aralıklarla yapılması ve sistemli bir hale getirilmesidir. Eğitim Bir Sen olarak Türkiye'nin daha müreffeh olma yolundaki uzun vadeli hedeflerine ancak sorunlarını aşmış bir eğitim sistemiyle erişilebileceğine inanıyor, eğitimcilerin beklentilerinin yerine getirilmesinin önemini ifade ediyor, sorunların çözüme kavuşturulacağı bir eğitim öğretim yılı temenni ederek bütün eğitim çalışanlarına ve öğrencilerimize başarılı dolu bir yıl diliyoruz. Katılım sağlayan tüm üyelerimize ve basın mensuplarına teşekkür ederiz.